Hayatın zorluklarıyla mücadele eden polisler gün geçtikçe daha çok yoruluyor ve bıkıyordu. Ama hayat kurtardıkça bu mesleğin zorluğunu unutuyordu.
Doğa ne yaptın Doğa?
İyi Kamil sen.
Olay yerine yaklaşıyoruz. Gayet güzel Doğa. Hadi şu işi bitirelim. Her gün zombi öldürmemize rağmen gene de zombiler bitmiyor ya.
Doğru dedin.
Geldik, seni kurtarmaya geldik. Şimdi girişimi izle Doğa. Bunu internette gördüm.
Thanks. Ah! You did! Don't try.
Geldik, ölmeyin.
I'm a trained soldier.
Hadi gelin binin arabaya.
We got one down.
Red nose motherfucker!
At. Sakin ol, lanet olası, geldik.
Look out! What the Sam hell?
Bin, sağdan zombi geliyor hadi.
Ah! I'm gonna kick your ass, then kill you.
Asshole!
Oh, man, shit. Gotcha, motherfucker.
Tamam. Binin binin, tamam geçti. Arkaya bin canım hadi. Nasıl oluyor peki? Zınk.
Thanks.
İyi misiniz hanımefendi arkada?
İyiyim, teşekkür ederim.
Üstten gidiyoruz.
Dick face! Red nose motherfucker!
Hadi bakalım, görüşürüz. Dayı. Görüşürüz hanımefendi. Bu işi de hallettik Doğa.
Güzel iş çıkardık.
Biliyorum, farkındayım ama zor bir hayat. Ben de ölebilirim aslında ama.
Oh, Jesus. Fuck. Motherfucker!
Evet, olay yerine yakınız, gidiyoruz.
Haydi bakalım bu görevi de sorunsuz halledelim.
Doğru.
Adam asılmış oraya. What the fuck? Geldik ölme.
Oh, shit!
Pardon. Pardon Doğa. Üç kişi var.
Fucking hell! Ah! Oh, fuck!
Hey, balloon not face.
Geldik yardıma.
Trash.
Sakin olun.
Ass wipe.
Fuck me!
Bin arabaya. Bin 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 bin.
You turd.
Doğa bunlar kalabalık. Senin burada kalman lazım. Seni alacağım sonra dostum.
E, tamamdır.
You scumbag!
Gelin gelin, gitmeyin bir yere.
Shit, Crumb.
Nereye gidiyorsunuz?
Hey, balloon not face. Thank you. Pile of dog shit. Thank you.
Sen kal burada. Seni alacağım sonra dostum. Şöyle geçelim. Olay yerine geri. Doğa ön söz. Olay yerinde bırakılmıştır. Hemen karakola intikal ediyorum.
Ass wipe.
Tamam dostum, sakin ol. İyi misin Doğa?
You motherfucking cocksucker!
Her zaman iyiyim.
Güzel güzel. Kaskı çıkarmışsın.
on altı bini yeter.
Bunalttı mı? Ha? Bak izle şimdi. Uy, vuramadım ona. Geliyoruz. Oy!
Motherfucker! You motherfucking cocksucker!
Oy, ölüyorduk Doğa.
Çok korktum.
Christ on a bike!
Reload!
Time
You're a moron.
Go drown yourself!
Thank you. Hey.
Sweet.
Holy hell!
Binin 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 binin. Hadi kadın. Kadın. Bin artık. Evet bin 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 bin. Sizi hemen
Ass fuck!
at heykelin orada. Pardon pardon. Hadi inin. Neredesin? Hayır, dayan biraz. Dayan, ölme, geldik.
Oh, fuck! Oh, shit! My fucking hell! Ah!
Ölme, geldik, ölme.
Sheep fucker!
Geldik dostum, sakin ol. Burada bir kişi var ama.
You turd.
Piece of garbage.
Ruby.
We got one down!
Doğa gene seni burada bırakacağız gibi görünüyor.
Tamam dostum.
Hadi sizi evlerinize bırakalım. Yani polis departmanlarına.
Son of a bitch!
Sizi bırakalım, doğayı almaya gelelim. Gidelim doğayı kurtaralım.
Doğa telefonlarını açmıyor. Neredeydi bu yer? Evet, buradan mı iniyorduk? Doğa niye telefonlarını açmıyorsun? Dur, içerideydi. Yanlış yerden geldik. Doğa neredesin? Aç şu telefonunu Doğa. Yoksa korktuğum şey olmasın.
Motherfucker!
Doğa. Doğa neredesin? Lütfen buralarda olduğunu söyle Doğa. Sen değilsin. Şuradan çitlerden çıktım. Bu da sen değilsin.
Get out of here.
Doğa neredesin Doğa? Neyse, karakola gelmiş olabilir. Belki de telefonu çekmiyor. Ben de karakolun oraya gideyim. Cemal Bey.
Buyurun Kamil Bey.
Evet, Doğa'dan haber alınmıyor ama hala.
Yok Kamil Bey.
Nasıl alınmıyor ya? Doğa yok ortalıkta. Yoksa. Hayır! Doğa da mı öldü yoksa? İki gün haber alınmıyor. Büyük ihtimal Doğa da öldü. Hayır. İsmail'den sonra Doğa'nın acısına katlanamam. Buna dayanamam artık. <laughs> Doğa da mı öldü yoksa? Ne yapacağım ben? İkisinin ölümü çok acı. Artık bu acıya dayanamam.
İsmail'den sonra doğada ölmüştü Kamil'in acısı taşıyamayacak hale gelmiş ve bunalıma girmişti. Hayat onu zorluğa itmiş ve bıktırmıştı.